How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder.
Merhaba arkadaşlar. Bugün vişne soslu triliçe yapacağım. İlk olarak kekini yapıyorum. Keki için 6 tane yumurta, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağından 1 parmak eksik şeker, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu kullanıyorum. Yumurta ve şekeri çırpma kabıma alıyorum. 5 dakika çırpıyorum. Güzelce köpüren yumurta ve şekerimin üzerine unumu, kabartma tozumu ve vanilinimi eleyerek ekliyorum. Unu isterseniz spatula ile isterseniz çırpıcınıza hafif hafif dokunarak köpüğünü çok fazla etkilemeden ununuzu karıştırın. Hazırlamış olduğum kek harcını dikdörtgen yağlamış olduğum büyük boy borcamın içerisine boşaltıyorum. Kekim yaklaşık 20 dakikada pişecek. İlk 10 dakika 170 derecede, diğer 10 dakika 150 derecede kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim pişti, fırından çıkartıyorum. Keki ıslatmak için sütlü karışım hazırlıyorum. Uygun bir kabın içerisine 3,5 su bardağı süt aldım. Bir paket krema, 3 yemek kaşığı şeker koydum. İçinde şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz sosun keke güzelce geçmesi için kürdanla delikler açıyoruz. Ilıyan kekimizin üzerine hazırlamış olduğumuz soğuk sütlü karışımı boşaltıyoruz. Triliçenin üstünde yapacağım vişneli sosu yapmaya başladım. 1,5 su bardağı dondurulmuş vişneye 2 su bardağı su koydum. Vişneler yumuşayana kadar pişireceğim. Vişnelerimi 5 dakika kaynattım, yumuşadı. Çiğitlerinden ve posasından ayırmak için süzgeçten geçiriyorum. Kaşık yardımıyla bu şekilde bastırıyorum. Süzgeçten geçirdiğim vişne suyunun içerisine 1,5 yemek kaşığı nişastayı 1 çay bardağı suyun içerisinde açtım. Nişastayı ekliyorum. 1 çay bardağı da şeker ekliyorum. Kıvamını alana kadar karıştırıyorum. Sosum kaynadı, kıvamını aldı. Ocağımın altını kapatıyorum. 10 dakika ılıması için bekletiyorum. Hazırlamış olduğum vişneli sosu kekimin üzerine eşit şekilde döküyorum. Vişneli sosu kekin her tarafına döktüm. Bu şekilde buzdolabında 5 saat dinlendireceğim. Eğer sizin vaktiniz varsa bir gece dinlendirirseniz çok daha güzel olur.
How deep is your Love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder.